Ne bağırıyorsun? Getir.
Ah.
Bu ne? Alo, hangi dayısı? Alo.
Ayşe teyze.
He. İyi ne yapayım? Müge Anlı bitti de şimdi çay içiyordum. Sen ne yapıyorsun? He. İyi ya. Bak bir. Kız ben seni arayacaktım. Sen beni aradın, iyi oldu da. Kız o güdüğü Emine'nin, Emine'nin kocasını hende aşağı yuvarlamışlar mı? Sen duymadın mı? Kız adamın kocasını hende aşağı yuvarlamışlar. He, üstünü başını da soymuşlar bir Yavuz. Yo. Onu Suriyelimiş mi, Afganlımış mı nemişler, böyle işaretle adamı demişler, para istemişler adamdan herhalde anlattıklarına göre. Adam demiş ki bende demiş para yok. Elektrik su faturasını ödedim bak demiş, gösteriyormuş, elektrik su faturasından başka bir şey yok diyormuş, ceplerini çıkartıyormuş da. Adamın ağzının üstüne vurunca tatlı adamı yere çökertmişler. Senin niye cebinde para yok diye. Para olmak zorunda mı? Hayat şartlarını görmüyorlar herhalde bununla diyorum ben. Elin memleketlerinden geliyorlar da buralara da. Adamın ayağında babuca varana kadar almışlar. Montunu almışlar. Tabii ya. Hem de aşağı yuvarlamışlar bir de. Adam eve ayakkabına, ayakkabısız gelmiş, ayaklarının altları buzdan yarılmış yarılmış. Kız sen haberin yok mu? Dikkat et bak, dolu dolu memleket. Adamın parası yok diye dövüyorlar. Adamın parası yok diye. Ne günlere kaldık anam, anam benim. Ya. He. Eniştem bile dikkat etsin bak. Para yok demesin, gene elinde bir, bir iki lira bile bulundurun yanınıza Afganlara, Suriyelilere vermek için. Adamın parası yok diye bile dövüyorlarmış işte, onu anla. Cebinde bulundursun gene bir iki lira. He. Sigarayı azlık içsin haydi. Sigaraya verecek para bulamıyormuş. Sigaraya azlık içsin, onu tütün mütün sarıyorlamış ya. Elektriği suyu anca ödüyor işte millet. Ya ondan. Kapı mı çaldı? Kim geldi? Hani kız? Kim geldi bak bakalım bir. He. Komşun kahve içmeye mi geldi? Hadi için zehirlenin hadi. Kapatıyorum ben. Hadi. Kahveyi de ben siz için oralarda.